İşte ilk sondaj bu. Bunda kömür kesilirse burada yaklaşık on bin metreye yakın sondaj her beş yüz metre aralıklı yapılacak.
He. He. Bu yukarı doğru mu? Diğer tarafa Bir de köyün öbür tarafında varmış ya.
Yukarı doğru, diğer tarafa, arka taraflara tabii. Her tarafa yapılacak.
Oralarda da var.
Aha.
Vay. Ama iyi bir şey olur ya. Çıkarsa mesela burada Türkiye'nin menfaatine oluyor.
Eğer kömür kesilirse, yok tabii tabii burada köylünün menfaatine olur.
Köyün menfaatine olur burada. Köyün iş sahası açılır. Bilmem ne olur tabii.
Arabası olan, makinesi olan, işçi olan herkes.
Tabii. Ya bir değişiklik olur zaten.
Burası bir de buraya en az yüz elli iki yüz tane adam alınır ya köyden alınır tekniklerin dışında.
Tabii ya.
E bakkalı, çakkalı, ötesi berisi hepsi menfaatli.
Tabii ki. Tabii hepsi köy menfaatlanır. Hepsi menfaatlanır. Tabii.
E biz de ona bakıyoruz. Eğer kömürü kesebilirsek.
O altmış demek altmış altılar altmış beşlerde mi diyorsun sen Alman çalışmış burada?
He, Alman çalışmış burayı altmış üçte.
Allah. Ee, ya yer altı
Soma köprüleriyle onları birleştiriyorlar. Çanak çanak.
yani o, o tarafa doğru gidiyor yani.
Yakalıyorlar. <laughs> Oradan bu tarafa doğru geliyor.
Oradan veya oradan buraya tarafa geliyor. Öyle de olur tabii.
Soma'da yaklaşık yedi yüz sekiz yüz metrede yakalamışlar.
Kömür ha. Buralarda beş yüz kadar inecekmiş galiba.
Burada yaklaşık yedi yüz metre, sekiz yüz metre yapılacak. Yani kömür kaç metrede kesilirse.
Ha, geçiyoruz.
En son şey sekiz yüz metredir.
O zaman deniz seviyesinden bayağı aşağı çok iniyor olursa.
Taban. En seviyesinden aşağı.
Deniz seviyesi beş yüz yok burada. dört yüz civarlarında, dört yüz elli civarlarında yok. Deniz seviyesi.
Yani işte aşağı.
Oralarda olması lazım. He. Ne kadar sürer sence? beş altı ay sürer mi bu çalışmalar?
Abi eğer kömür keserse iki üç yıl sürer.
He.
Kömür kesmezse belki bir kuyu daha yapılır.
He.
O da altı ay sürer.
He.
Yani kuyunun durumuna göre belki ileride bir sıkıntı yaşanır, yenisi delinir.
Buyurun.
Yani ileri alınır, yenisi delinir.
Tabii o da var.
Çünkü kuyu durumu bu. Sondaj sekiz yüz metre.
Tabii tabii.
Sıkıştırma olasılığı var.
Tabii tabii.
Yani bir kazaya uğrama olasılığı var yani kuyunun.
Allah korusun.
Takım kestirirsin, uğraşırsın, alamazsın.
He.
Ondan sonra yeniden bir daha beş yüz metreyi tekrar bir daha delersin.
He.
Anladın abi? Bizim işimiz zor iş.
Zor, kolay değil, doğru.
Ha onu deldin mi de bir kuyunun parası alırsın. Öbürü senin cebinden kalır.
He. O senin şansına kalmış ha şirketin.
Tabii. Tabii. Şans işi.
Yani ne her delişinizin numunesini alıyorsunuz değil mi? Yani en üstten en alta kadar numune komple alınıyor. Ona tahlile gidiyor sonra.
Ona, ona göre ona göre yorum yapıyor.
He. He.
Jeoloji mühendisi var, gelir. Mustafa Bey Darıcı.
He.
O gelir her gün karıtları inceler iki günde bir.
He.
Bakar zemine.
Diğer çevre köylerde de yapılacak mı acaba sadece burada Pelitalan'da mı yapılacak?
Bu çevre köylere de gitsin gidiyor herhalde.
Bayağı oralara da gidecek ha.
Aha.
He.
Tek firma mı çalışacak yoksa başka gelen mi oralara?
Tek firma.
Ha, tek firma gelecek. Bu şeyde de aynı mesela taş da gelse, toprak da gelse, sert cisim olsa veya sert olmasa da aynı seviyede mi çalışıyor?
Sert olsa.
Yoksa şeylerde mesela daha hızlı mı iniyor aşağıya?
Yok canım, aynı seviyede.
Aynı seviyede gider değil mi?
Orada hidroliğini ayarlıyor.
Ha, aynı seviyede çalışıyor.
Sert de biraz daha yavaş iner.
Tabii sertte hemen biraz yavaşlaması lazım.
O elmasın o şeye kesmesine bağlı.
Kesmesine bağlı diyorsun.
İyi keserse rahat gider. Şey sert olursa onun sertlik derecesine göre işte yedi sekiz, zaten en fazla dokuz on sertliğinde şeyler var. Kuvarsların çöktüğü yerler var. Ona göre de elmas kullanılıyor.
Tabii.